Herkese merhaba. Bugünkü konumuz sayılar. Sayılarla ilgili güzel bir materyal hazırladım. Şimdi birlikte bunu inceleyelim istiyorum. Burada bir kavanozumuzun içinde renkli mandallarımız var. Bunları kullanacağız. Keçelerimiz var ve keçelerimizin üzerine sayıları yazdım. Mavi ve mor keçe kullandım. Üstlerinde, tabii kameradan dolayı ters duruyor, sayıları siyah kullandım. Ve yanında da şöyle yeşil noktalar var. Şimdi nasıl oynayacağımız hakkında biraz konuşalım. Ben bunu aslında bireysel oyun olarak hazırladım. Çocuklar oyun saatinde ya da etkinlik saatinde bunu öğretmen bir iki tane yapabilir. Bundan öğretmen, bundan sınıfta bir iki tane olabilir. Ya da iki tane olur, iki gruba ayırır. İşte sınıf 10 kişiliktir, 5, 5, iki gruba ayırır. Ve çocukları bir gruba bir tane, diğer gruba bir tane materyal verir. Ve bitiren çocuk arkaya geçer, bitiren çocuk arkaya geçer. İlk hangi grup bitirirse o grup kazanır. Hem oyun şeklinde sayıları da çocuklara öğretmiş oluyoruz. Bu 10'a kadar 4 yaş grubu için uygun. 3 yaş grubu oynayamaz ama 4 yaş grubu için uygun. Eğer bunun 5 yaşa, 6 yaşa uygulatmak isterseniz o zaman 20'ye kadar, 25 hatta 30'a kadar bile sayıları yapabilirsiniz. Ama onlar için daha büyük olur, daha büyükleri olur. Böyle küçükten büyüğe doğru gider. Çocuklara hem küçük büyük kavramını verebilirsiniz. Ben 10 tane sığdığı için hepsini aynı boyutta yaptım. Ama ilerleyen zamanlarda 6 yaş içinde yapmak istediğimde birden 30'a kadar gitgide büyüyen yuvarlakları tercih edeceğim ve çocuklara küçük, büyük, orta kavramını da vermiş olacağım bu sayede. Şimdi bir kere oynayalım birlikte.
Evet, sayılarımızı az önce incelemiştik zaten. Tekrar bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi oynamaya başlayalım.
Evet, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.